Antalya'nın incisi Alanya'dan.
Yine herkese merhaba. Bugün neredeyiz abla?
Bugün Kargıcak'ta Şehri Villa'dayız.
Mimari yapısıyla mükemmel olan ve bu eşsiz deniz manzaralı villa.
Şimdi sizlerle hadi başlayalım.
Yorumlamak gerekirse ablacığım.
Yarısı cam kullanılmış, yarısı mutfak dolapları ile kapatılmış, ledli
Mü- mükemmel bir yemek masası kullanılmış. Şu anki bu sandalyelerin hepsi moda. Herkesin evinde görebileceğimiz sandalyeler.
ve Alanya manzarasında yemek yiyorsunuz arkadaşlar.
Ya düşünsene şuraya oturuyorsun. Bir saniye hemen göstereceğim.
Villamızın arsası toplamda üç yüz elli metrekare.
İç oturum olaraksa iki yüz elli metrekare. Burası toplamda dört artı bir.
Kullanım alanı tam iki yüz elli metrekare. Oturum alanı.
Yani gayet büyük, ideal bir villa arkadaşlar. Salonu falan hiç kafa yormuyor. Tam böyle detaylar bile böyle olduğu gibi, böyle olması gerektiği gibi. Mükemmel bir şekilde detaylandırılmış. Villa çok kocaman değil ve insanı yormuyor. Temizlik yaparken bile gerçekten hiç yorulmazsınız burayı temizlerken. Alıcı arkadaşlara sesleniyorum bu arada. Alıcı arkadaşlara sesleniyorum bu arada.
İkinci kattayız. Yatak odalarının bulunduğu kattayız. Çok ince işçilikler düşünülmüş. Kompozit giydirmeler, duvarlar, işte dresuarlar. Bayıldım. Yani bir kadının beğenebileceği yine muazzam villalardan bir tanesi. Hiçbir işçiliğe gerek yok. Bir kadın girsin, tamam ben burayı istiyorum diyecektir. Led giydirme, paspaslar merdivende, duvar giydirme, kompozitler, hiçbir masraftan kaçınılmamış.
Buradaki ışıklar bile çok güzel durmuyor mu abla?
Gerçekten oradaki duvar kağıdı, yani muazzam bir villa. Bayıldım. Bu villada Alanya manzarasında her sabah uyanmak sizin hakkınız.
Arkadaşlar yani gerçekten her kadının hayal ettiği yatak odası bu. Tamam mı? Erkekler anlayın beni. Her kadının hayal ettiği yatak odası burası.
Şu manzarada uyanmak sizin hakkınız. Kadınların en sevdiği yerlerden bir tanesi yine giyinme odasındayız. Yatak odasından hemen çıktıktan sonra burada güzel bir giyinme odası karşılıyor bizi. Koca koca dolaplar, koca koca ledli boşluklar, en sevdiğimiz yer. Bundan sonra giyinme odasından sonra da muazzam bir banyo bekliyor. Alanya manzarası eşliğinde, deniz manzarası eşliğinde. Her zamanki gibi muazzam çalışmalar yapılmış.
Ben de girmek istiyorum.